MasterChef Türkiye'nin ateşli mutfak sahnesinden çıkıp geniş ekranların ve sosyal medyanın meraklı gözlerine doğru uzanan yolculuğunda Hasan Biltekin adeta kendi hikayesini kendi temposuyla yazan biri olarak parlıyor. Yarışmanın final çizgisine kadar taşıdığı disiplinli tavrı ve sakin yoğunluğu onun yalnızca iyi bir yarışmacı değil, gerçek bir hikaye karakteri olduğunu hissettirmişti. Bu hissin yarışma sonrasında magazin dünyasının koridorlarına doğru taşması ise pek şaşırtıcı olmadı. Çünkü Hasan'ın hem mesleki hem kişisel yolculuğu ekranlardaki parlak ışıkları besleyen türden ayrıntılar taşıyordu. Hasan'ın doğup büyüdüğü Nevşehir onun ruhunun arka fonu gibi duruyordu. Yarışmada memleketinden bahsettiği anlarda sesinde hafif bir sıcaklık beliriyor. Bu sıcaklık onun tabaklarının da görünmez malzemesi haline geliyordu. Ailesiyle arasındaki bağın güçlü oluşu ekranlara yansıyan video mesajlarla daha da belirginleşmişti. O anlarda yüzündeki o hafif dalgın ama huzurlu ifade onun geçmişiyle kurduğu içsel bağın işareti gibiydi. Herkes bu genç şefin mutfaktan ayrılıp özel hayatının sessiz bölümlerine geçtiğinde nasıl biri olduğuna dair sorular biriktirmeye başlamıştı ve zaman içinde bu sorular magazin sayfalarının kalın harfli başlıklarına kadar uzandı. Yarışmadan sonra en çok merak edilen konu şüphesiz ki Hasan'ın aşk hayatıydı. Profesyonel bir duruşa sahip olmasına rağmen özel hayatıyla ilgili sessizliği magazin izleyicisinin ilgisini daha da artırıyordu. O sessizlik insanlarda acaba sakladığı bir şey mi var sorusunu uyandıracak türden değildi. Daha çok kendine ait olanı koruma çabasının huzurlu bir versiyonuydu. Bu huzurun içinde parlayan ilk isim ise Doktor Hülya Acar olmuştu. İkilinin uzun süreli ilişkisi magazin basınının en çok merak ettiği konular arasına girmişti. Çünkü Hasan'ın mutfaktaki dingin enerjisiyle özel hayatındaki sadelik birleşince dışarıdan bakanlara modern bir romantik hikayenin kapısını aralıyordu. Hasan ve Hülya'nın nişanlı oldukları dönem özellikle yarışmanın izleyicileri için duygusal bir ilgiyi beraberinde getirdi. Çünkü Hasan'ın yarışmadaki disiplinli tavrı evine ve sevdiklerine bağlı bir karakterle birleştiğinde ortaya etkileyici bir bütün çıkıyordu. Magazin haberleri çiftin ilişkisini zaman zaman evliliğe doğru gidiyorlar şeklinde yorumladı. Fakat her zamanki gibi Hasan bu konularda sessiz kalmayı tercih etti. Onun sessizliği soğuk bir mesafe gibi değil, daha çok hayatın bazı kapıları yalnızca içeriden açılır duygusunu taşıyordu. Bu nedenle kamuoyuna yansıyan ayrılık haberleri de aynı ölçülü sessizlikle karşılandı. Bir süre sonra çiftin ayrıldığına dair bilgiler dolaşmaya başlasa da hiçbir resmi açıklama yapılmadı. Bu belirsizlik magazin dünyasının en sevdiği tarifti. Çünkü kesinliği olmayan her detay kendi etrafında yeni yorumlar, yeni ihtimaller, yeni spekülasyonlar yaratıyordu.
O dönemde Hasan'ın adının bazı isimlerle birlikte anılması da bu nedenle hızla gündemlere taşındı. Özellikle oyuncu Gülsim Ali ile ilgili çıkan yakıştırmalar sosyal medyada yoğun bir akış yarattı. Fakat bu söylentilerin hiçbirinin gerçekliği yoktu. Hasan'ın bu tür iddialara karşı tavrı yine aynı sakin sessizlikti. Söylentiler sanki üzerine yapışmadan akıp gidiyor, onun gerçek hayatına hiçbir iz bırakmıyordu. Bu tavır onu magazin sahnesinde farklı bir konuma yerleştirdi. Çünkü çoğu isim bu tür haberlere açıklama yapma ihtiyacı hissederken Hasan kendisini dalgalara bırakmak yerine kıyısında durmayı seçmişti. Hasan'ın kişisel hayatının en dikkat çekici tarafı belki de bu korumalı alanını ısrarla muhafaza etmesiydi. Günlük hayatıyla ilgili detaylar ne sosyal medyada ne de röportajlarda geniş yer buldu. Onu takip edenler evinin düzenini, günlük rutinini, boş zamanlarını nasıl geçirdiğini pek bilmez. Çünkü Hasan bu tarafını paylaşma ihtiyacı duymayan bir yapıya sahip. Sosyal medya paylaşımlarına bakıldığında mutfakta geçen uzun saatler, tarif denemeleri, workshop hazırlıkları ve gastronomi etkinliklerinden kareler öne çıkıyor. Bu da onun hayatının merkezinin gerçekten yemek olduğunu gösteriyor. Kişisel alanına çekildiği zamanlar ise dışarıdan görünmeyen ama kendi içinde değerli tuttuğu bir bölge olarak kalıyor. Yarışma sonrası kariyerinde yaşadığı yükseliş Hasan'ın magazindeki görünürlüğünü daha da artırdı. Çünkü artık o yalnızca bir yarışmacı değil, gastronomi dünyasında varlık gösteren bir profesyoneldi. Katıldığı televizyon programlarında sergilediği rahat duruş onun artık kamerayla doğal bir ilişki kurduğunu gösteriyordu. Konuk şeflik yaptığı bölümlerdeki performansı yarışmanın günlerinde kazandığı hızın devam ettiğini hissettiriyordu. Bu hız hem tariflerine hem sunumlarına hem de ekran karşısındaki enerjisine yansıyordu. İzleyiciler onun gözlerindeki ciddiyeti, el hareketlerindeki kontrollü özgüveni gördükçe kariyerinin yeni sayfalarının da dolmakta olduğunu hissediyordu. Sosyal medya hesapları onun hem kariyerinin hem de popülerliğinin nabzını tutuyordu. Instagram'da paylaştığı fotoğraflar estetik açıdan temiz, sade ve odaklıydı. Bir tabak sunarken yüzünde oluşan sakin memnuniyet takipçilere bu yemekle kendi arasında bir bağ kurmuş hissi veriyordu. Hikayelerinde ise mutfağın sıcak ama yorucu temposu izleyenlere perde arkasının gerçekliğini taşıyordu. Çoğu takipçi onun bu doğallığına bağlanıyor ve yorumlarda bir aile ortamı oluşuyordu. İnsanlar şefim yine harikasınız ya da bu tarifi bekliyorduk gibi ifadelerle onun mutfak dünyasına kendi heyecanlarını ekliyordu. Bu iletişim biçimi Hasan'ın hayran kitlesini daha da büyüttü çünkü o takipçilerine yapay bir parıltı sunmaktan ziyade gerçekliğini gösteriyordu. Workshopları ve gastronomi eğitimlerine katılımı da onun kariyerini hem profesyonel hem de karizmatik bir çerçevede genişletti. Genç şef adayları için verdiği eğitimlerdeki pozitif enerjisi özellikle katılımcıların sosyal medya paylaşımlarına yansıyarak onun bu alanda ne kadar sevildiğini ortaya koydu. Festival ve etkinliklerde jüri koltuğuna oturduğunda ise ortaya çıkan görüntü Hasan'ın rolünün artık yarışmacılıktan çok daha öteye geçtiğini ispatlıyordu.
Karşısında tabak sunan genç şeflere gösterdiği saygılı tavır, eleştirilerindeki ölçülülük ve yüzündeki dikkatli ifade onun mutfak kültürüne duyduğu derin saygıyı geri plana atmıyordu. Bu tavır gastronomi dünyasındaki konumunu daha da sağlamlaştırdı. Hasan'ın sessiz ve kararlı yürüyüşü magazin dünyasında alışıldık profillerden biraz farklı bir izlenim yaratıyor. Onun hikayesi yüksek sesle ilerleyen bir şöhret hikayesinden ziyade içinden yayılan bir güçle büyüyen bir yolculuk gibi duruyor. Göz önünde olmasına rağmen sakladığı alanların olması insanlarda bir merak uyandırıyor. Fakat bu merak rahatsız edici bir çözüm arayışından çok hikayesinin doğal yuvarlanışını izleme isteğine dönüşüyor. Bu da onu magazin izleyicisinin gözünde aşırı gösterişli olmayan ama görünmez de kalmayan özel bir konuma taşıyor. Güncel ilişki durumunun net olmaması magazin haberlerinde zaman zaman başlık konusu olmaya devam ediyor. Hülya Acar ile ilgili yeniden bir araya gelip gelmedikleri ya da hayatında başka biri olup olmadığına dair kesin bilgiler bulunmuyor. Hasan'ın bu sessizliği ise her tekrarlandığında merak dozunu artırıyor. Bu merak çoğu ünlünün tercih ettiği paketlenmiş açıklama yöntemiyle giderilmiyor. Çünkü Hasan böyle bir açıklama yapmaya ihtiyaç duyan biri değil. O hayatının bu kısmını kendine saklayan ama bunu yaparken gizemli olmak için çabalamayan biri. Bu içtenlik onun kişisel hayatının magazinde konuşulmasını engellemiyor ama şekillendiriyor. Konuşulanlar iddia olmaktan öteye geçemiyor. Çünkü ortada doğrulanmış açıklamalar olmadığı için her şey bir söylenti kıvamında kalıyor.